Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Revenge marka Clear model e, kasayı kutu açılımı yapacağız ve size detaylı bir şekilde anlatacağım. Yani incelemesini yapacağız. Şimdi kutuyu açmaya başlayalım.
Let's play.
Arkadaşlar şimdi kasamız Revenge marka Clear'dir. Sol e, ilk baştaki görünen Clear yani Clear yazan kasadır. E, Elegant modeli var, Strong modeli var, Triple modeli var. Ama bana göre Clear daha güzel. Şimdi sizlerle birlikte kutuyu açıyoruz. Tabi siz e, tabi siz satın aldığınızda köpüklü möpüklü gelecek. Ben bunu üç ay kadar kullandım. Şimdi böyle çıkarıyorum. Hemen şunu ben kapatayım. Hı. Kutuyu yana atıyoruz. Kutumuz, ay yani kasamız böyle. Çekiyor mu kasa? Ha, güzel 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 çekiyor. E, kasamızın önünde üç adet yüz yirmi milimetre fan var. Yani toplam üç yüz altmış milimetre. E, kasamızın önüne bir adet sıvı soğutma takılabilir. Üstte ise yüz yirmi milimetrelik gördüğünüz gibi magnet gibi filtremiz var. iki adet yüz yirmi milimetrelik fan takılabilir. Ee, alt kısma da yani power supply olduğu kısmın üstüne de bir adet de yani şöyle göstereyim. Şu tarafa da bir adet de yüz yirmi milimetre fan takılabilir. Şunu belirteyim. Ee, power tuşumuz, reset tuşumuz, ses çıkış ve mikrofon girişimiz, kulaklık ve mikrofon girişimiz, üç adet U S B girişimiz var. iki nokta sıfır, üç nokta sıfır ve üç nokta sıfır, iki adet iki nokta sıfır, bir adet üç nokta sıfır. Kasamızın yani kasanın yan tarafı temperli camdır. Hatta temperli camı sizler için açıyorum. Bakayım hala kasayı çalıyor mu? Ha, alıyor. Tamam. Ee, ben şimdi belirteyim. Arkadaşlar. Ee, kasa siz satın aldığınızda üç adet fanla geliyor. Ayrıyeten siz egzoz fanı alıyorsunuz. Yani dördüncü bir fanla gelmiyor.
Ön fanların C F M değeri altmış dokuz, arkadaki egzoz fanın değeri ise yetmiş dört. Onu bir de rastgele aldım yani. En ucuzunu aldım. Temperli camım, camımız böyle. Biraz kirli. Şunu yana alıyorum. Egzoz fanımız şöyle görünüyorsa da bakayım. Aynen şöyle. Böyle arkadaşlar. Ha, bir de siz kasaya aldığınızda şunlar çıkıyor. Zaten biliyorsunuz bu ekran kartı yerinin aparatları. Ve bir pakette, yani paket dediğimde vidalar çıkıyor ayrıca. Ekran kartı e, vidası ve P S U vidaları, anakart yükseltme vidaları. Hepsi böyle. Şu tarzda. Şimdi ben bunları kaldırayım. Tamam. Sizler için şu faturayı da alayım. Sizler için ön camı da açıyorum. Şimdi ben kasayı çalıştırmak isterdim ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben power supply'ı sattım. O yüzden sizlere çalıştıramıyorum. Evet. Şunları da bir yana alalım. Camımızı alıyoruz. Ve böyle simsiyah bir camımız var. Görünüyor mu? Görünüyormuş. Tamam. Ve gördüğünüz gibi böyle üç adet yüz yirmi milimetre fanımız var. Yan taraf taraf yani yan kapağı da açıyorum. Hı hı. Şöyle. Kabloları size tanıtayım. Egzoz fanımız Molex girişli. Arkadaşlar yan tarafı böyle. Bir adet üç nokta sıfır kablomuz var. U S B kablo için. Ee, bu hangi kablo bakayım? Bu öndeki iki adet ses giriş ve çıkışlar için kablosu. Biliyorsunuz bunlar anakartın buton, yani öndeki reset tuşu, power tuşu ve e, <clears throat> kablolar. Yani hard disk kablosu ya da S S D kablosunun ledler için.
Arkadaşlar dur, hangisiydi? Heh. Bu da arkadaşlar U S B iki nokta sıfırın kablosu. Gördüğünüz gibi. Kasamızın size böyle çevireyim daha rahat olur. Şöyle söyleyeyim, kasamız toplam C P U fan desteği on beş yüz elli milimetre, yani on beş santim. Ekran kartı desteği arkadaşlar yirmi sekiz buçuk santimdir, yani yüz, iki yüz seksen beş milimetredir. Ha, şura var. Şöyle yaklaşayım. Ortadaki fana yaklaştırmak, yani otuz santim, yani üç yüz milimlik bir ekran kartı takmak istiyorsanız bir tık zorlayıp takabilirsiniz. Takabilirsiniz, sıkıntı değil. Ama otuz iki santimin üzerinde takmak istiyorsanız ortadaki fana, yani ikinci fanı çıkarmak zorundasınız. Çıkardıktan sonra otuz iki santimlik fan desteği, hani ekran kartı desteğiniz var. Yani ben bunu belirteyim. Anakart desteği I T X anakartımızı destekliyor. Ee, Micro A T X ve A T X anakartları destekliyor. Yani sıkıntısız. Yani ben bunu belirteyim. Bilginiz olsun. Kasanın e, satış linkini, yani satın alma linkini açıklamada bırakacağım. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.